Selam N B A fantezi severler, Roto severler. Herkese güzel bir, güneşli bir pazar gününden merhaba. Gecede sekiz maç oynandı. Hemen değerlendirmesine geçelim. Ee, öncelikle Dallas-Washington maçıyla başlayalım. Dallas'ın yüz on bir yüz beş sürpriz olmayan bir galibiyeti var. Dallas adına ise burada istatistik olarak e, beklenti üzerine çıkan oyuncu, oyuncu Naji, Naji Marshall. Geçen sene de dönem dönem Klay Thompson'ın olmadığı, sakatların olduğu e, yerlerde iyi performanslar veriyordu ve hatta bizim gibi işte roto liglerinde e, hatırı sayılır derecede kadrolara ekleniyordu. Bugün de otuz bir dakikada yedekten gelerek iyi bir e, maç çıkardığını görüyoruz. Ligin devamı için önemli. Burada e, Dallas'ta Klay Thompson'ın e, yavaş yavaş aslında gözden düştüğünü, takasa konu olabileceğini görüyoruz. İlk beş anlamında da D'Angelo Russell ve Daniel Gafford'ın hayal kırıklığı performansları var. Cooper Flagg'in şut anlamında verimsiz ama diğer istatistikleriyle birlikte fena bir gece geçirmediğini görüyoruz. Max Christie ise yine ilk beşte oynamaya devam ediyor ama bugün beşte bir üçlükle e, onu o yapan departmanda biraz eksik kalmış. Washington tarafında ise C J McCollum'un ard arda iki, bu da ikinci maçı oldu. Çift tane ve fena olmayan performansı var. Ee, Kyshawn George ise sezon başına göre biraz düşük ritimde bu ara. Sanırım bir hastalığı da varmış. Onun da etkisi olabilir. Alex Sarr ise şut olarak verimsiz ama diğer istatistikleriyle steal ve blok anlamında da e, toplam stocks dediğimiz departmanda beş adet e, yani iki steal üç blokla bence gecenin kazananlarından biri, kazandıranlarından da biri ve e, işte şeyin olmaması, Middleton'ın oynamaması. Burada Cam Whitmore'un kenardan gelerek yirmi dokuz dakikada on dokuz sayısı ve onun haricinde de pek bir e, başka yerlerde katkı vermediğini görüyoruz. Toronto Philadelphia maçına geçelim. Philadelphia'nın burada yüz otuz yüz yirmilik bir galibiyeti var. Philadelphia'da Embiid yine dakika kısıtlamalarıyla birlikte oynamaya devam ediyor. Ama ona nazaran yine bence iyi bir performans. yirmi beş dakikada yirmi dokuz sayısı, on altı top kullanmış. Gerçekten dikkat çekici ve Maxey otuz bir sayıyla yine e, burada e, otuz üstü atmaya devam ediyor. Gecenin sürprizi ise Mehmet'e de bizim ligimizde bir selam çakalım. Gecenin bir buçuğunda kadrosuna ekledi Trendon Watford'ı ve sabah kalktığında triple double yaptığında acaba ne hissetti bilmiyorum. Yani yirmi sayı, on yedi rebound, on asist. İnanılmaz bir rakam. Trendon Watford'ı biliyoruz. Geçen senelerde Portland'da oynuyordu. Hani böyle bir oyuncu da değildi. Yani gecenin bence en e, outlier diyeceğimiz performansı Trendon Watford'dan gelmiş. Edgecombe kötü şut atmaya devam ediyor. Biraz nazar değdirdik herhalde. Okan'cım kusura bakma. Kelly Oubre de standart performansını ve Grimes de kenardan gelerek yine çift tanesine devam ediyor. Toronto cephesinde Poeltl oynamadı. Bu sefer Ochai Agbaji oynadı ve çok kötü oynadı. on beş dakikada hiçbir katkısı yok neredeyse. Murray Boyles bence Poeltl olmadığında kadroda görülmesi, konulması gereken kişi diye düşünüyorum. Onun haricinde Toronto'nun diğer dört oyuncusu da e, çift tanelerde ve verimli gece geçiriyor e, diyebiliriz. Lakers Atlanta maçına geçelim. Atlanta'nın bence sürpriz bir galibiyeti, galibiyeti var. yüz yirmi iki yüz iki ile. Lakers'ta e, tabii e, skordan dolayı maç erken koptu ve e, oyuncuların ilk beşteki oyuncuların kötü bir gecesini görüyoruz. Doncic hariç diyebiliriz. Onun haricinde LaRavia da belki biraz fena değil deriz. Onun haricinde bu diğer istatistikler yanıltıcı olabilir. Vanderbilt'in on sekiz reboundla da e, bu gecenin en çok rebound alan oyuncularından biri olduğunu söyleyelim. Atlanta cephesinde ise e, Dyson Daniels e, double double yaptı ve yine iyi bir performans gösterdi. Okongwu'nun ilk beşte iyi bir performansı var. Burada da sakatlar vardı. Oynamayan oyuncular vardı Atlanta'da. Keith Wall- Keaton Wallace e, yine bence yedi asistle iyi bir performans ve Gueye yirmi bir sayı, yedi rebound, yedi asist, iki steal, bir blokla bence Atlanta adına Dyson Daniels'la birlikte en çok katkı veren oyuncusu. Burada sakatlar fazla. O yüzden ilk hem ilk beş hem yedekten giren oyuncuların, her oyuncu için demiyorum ama bazıları için bence bu gecelik bu performanslar e, diye düşünüyorum. E, Chicago Cleveland maçına geçiyoruz. yüz yirmi sekiz yüz yirmi iki Cleveland'ın galibiyetiyle sonuçlandı. Chicago tarafında Buzelis'in çok kötü bir akşam geçirdiğini görüyoruz. altıda bir ile dört sayıda kaldı. Okan için yine kötü bir akşam. Hem Buzelis için hem Edgecombe için sanırım arkadaşa nazar değdik. Liderlik koltuğundaydı. Yavaş yavaş aşağılara doğru gidiyor. E, Vucevic'in bence sezon başında çok yüksek olan e, şut yüzdesiyle birlikte iyi olan performansı yavaş yavaş hani sell high kategorisinden artık normal yerlere doğru e, kendi şeyine doğru dönmeye başladı Vucevic. on birde dört ile kötü bir akşam. Josh Giddey sanırım maç içinde bir sakatlık yaşadı, geri döndü. E, hani çok ona göre, diğer maçlarına göre standart bir performans ama yine fena olmayan performans. Okoro da yine böyle ilk beşte Sonradan e, hani dikkat edelim demiştim. Böyle ara ara çift tane performansları vermeye devam ediyor ve yedeklerden de çok iyi katkı aldığını görüyoruz Chicago'nun. Cleveland cephesinde Donovan Mitchell'la birlikte DeAndre Hunter'ın yirmi dokuz sayısı takım adına en skorer oyuncular. Garland dün oynamıştı, bugün yoktu. Tyson'ın Garland olmadığı zaman kadrolarda olması gerektiğini yine gösteren bir maç oldu. Sezon başında aslında verdiği performansla kale almayalım demiştim. Açıkçası beni de şaşırttı. Yani Garland'ın olmadığı denklemde bence Tyson e, slotlarda düşünülebilir diye düşünüyorum. Jarrett Allen'ın da bence görece kötü bir performansı var. Portland Miami. Miami'nin yüz otuz altı yüz otuz bir galibiyetiyle sonuçlandı. Portland cephesinde Deni Avdija yine çok iyi bir performans gösterdi. otuz üç sayı, on bir rebound ve sekiz asistle sezon başında bu kadar hype'lanmasının karşılığını sezonda da veriyor. Aynı Josh Giddey gibi bence. Bu anlamda aynı kategoride oyuncular ve Jrue Holiday'in yine çok iyi bir performansı var. Triple double'a yakın bir performans. Yanında dörtte top çalma eklemiş. Şutu biraz e, verimsiz ama bence ben bunu kabul ederdim. E, ve Shaedon Sharpe'ın da şutunu biraz düzeltti son maçlarda. Daha verimli oluyor. Jerami Grant de kenardan girerek yine çift tanesini yapmış. Miami tarafında Adebayo yokluğunda Kel'el Ware ilk beşte oynamaya devam ediyor. Düne göre fena olmayan bir performans. Ee, hani sayı dokuz sayı ama diğer departmanlarda bu sefer fena değil. Ve Pelle Larsson yine ilk beşte oynayıp yine verimli şut atmaya devam ediyor. Dip liglerde bence kale alınması gereken bir oyuncu haline dönüştü. Bu gecenin en büyük sürprizi ise bence Jovic'in kenardan otuz bir dakika gelerek yirmi dokuz sayısı, dokuz rebound, altı asist, iki blok ve bir top çalması. Jovic Miami adına bence gecenin sürprizi. Ee, San Antonio New Orleans maçında San Antonio'nun galibiyeti sonuçlandı. Sürpriz değil tabii ki. New Orleans'ta Trey Murphy kimsenin olmadığı, hani Poole'un, Zion'un olmadığı denklemde beklenen bu aslında ondan ve bugün kırk bir sayısıyla yavaş yavaş ivmesini yukarı çıkartıyor diyorduk. Bugün zirveye gelmiş. Derik Queen de kenardan girerek bence on üç sayısının yanında sekiz asistiyle çok iyi bir performans göstermiş. Jeremiah Fears da bence dediğim gibi Poole'un olmadığı denklemde sakatlandı. İlk beşte kendine yerini buldu. Eğer free'de ise bence alın. Kadronuza koyun. Kevon Looney ise hiç K ile bile almayın arkadaşlar.
San Antonio tarafında Fox döndü ve iyi döndü. yirmi dört sayısı var. Fox dönmesine rağmen Castle'ın da on dört asist yapması, yani aslında burada top kullanımının ya da biçilen görevlerin nasıl olduğunu biraz bize gösterir gibi. Castle biraz daha assist guy, Fox ise biraz daha gerçekten shooting guard tarafında oynayacak gibi duruyor. Tabi bu da kime yaramıyor? Devin Vassell'e yaramıyor. Devin Vassell'in Fox döndükten sonra zaten bekleniyordu. Bugün görece daha standart altı bir performansı var. Wembanyama ise sezon başında anomali başlamıştı. Şu an standart istatistikler yapmaya başladı. Beni biraz üzüyor. Kendisini ikinci sıradan seçmiştim. Indiana Denver maçı. Denver'ın yine sürpriz olmayan yüz on yedi yüzlük galibiyeti var. Indiana tarafında da Nembhard döndü. yirmi iki sayı altı asistle yirmi yedide yirmi top kullandı. Takımın en çok top kullanan oyuncusu ve Aaron Nesmith, e, ikisi birlikte bence fena maç çıkarmadı. Siakam ise standardın altında performanslar veriyor. Bugün de bence kendisi adına kötü bir akşam geçirmiş. Onun haricinde çok bahsi geçecek oyuncu performansları yok. Denver'da tabii Murray yoktu, Gordon yoktu. Yok hiç ben tek başıma yaparım abi bu işi dedi. Yine her zamanki gibi otuz iki sayı, on dört rebound, on dört asistle geceyi domine etti Denver adına. Burada benim için hayal kırıklığı Brown'un performansı. Sezon başından beri bence istediği yerde değil. Onu seçenleri üzüyor. Ee, Peyton Watson'ın da ilk beşe girerek Gordon'un yokluğunda iyi bir performans verdiğini görüyoruz. Ve son maçımız Clippers Phoenix Suns. Phoenix'in galibiyeti var. Phoenix sezona fena kötü başlar gibi diyorduk. Ben iyi toparladı ve son beş maçta dört galibiyeti var Phoenix'in. Booker da triple double'a yakın oynadı. Bir kala, bir asist kala kaçırdı. Ama Booker bence Durant ve Beal gittikten sonra sanki bu sene daha böyle kendini e, daha rahat ifade ediyor gibi geliyor. Burada üzücü olansa Jalen Green döndükten sonra ilk maçı iyiydi. Bugün sakatlanarak çıktı. Onu slota koyanları tabii üzdü. Bakalım sakatlığını takip etmek lazım. Grayson Allen e, yine fena olmayan bir performans. Dillon Brooks ilk beşe döndü. Royce O'Neal'ı bench'e attı Ryan Dunn'la birlikte. Tabii Green sakatlanınca kenardan baktığımızda en çok süreyi Royce O'Neal aldı. O da fena olmayan bir performans. dört üçlüğü var. iki steal'la birlikte. Clippers tarafında da Kawhi yine yoktu. Bakalım ne zaman dönecek? Bu beni üzüyor. Zion yok, Kawhi yok, LaMelo yok. Bunların üçü. üç maçtır yok.
Ben de dibe doğru gidiyorum Okan'la birlikte. Bakalım, bir an önce arkadaşlarım dönmesini bekliyorum. Ee, burada işte Kawhi olmayınca e, Kris Dunn ilk on, ilk beşte. Ee, yani steal anlamında zaten onun alameti farikası steal. İki steal'ini yapmış. Derrick Jones Junior ise kötü bir akşam geçirmiş. Bradley Beal da kalça sakatlığı yaşamış yine sanırım ve on dokuz dakikada on iki sayıda kalmış. Aslında devam etse belki bugün bir kendine dönecekti ama e, sakatlıkla birlikte kötü bir performans. Bence Harden da on üç asist iyi ama on beşte dört ile sadece on üç sayıda kalması zaten Clippers'ın maçı neden kaybettiğini gösterir gibi. Zubac'ın ise geçen seneden aldığı ivmeyi bu senede devam ettirdiğini gördüğümüz bir performansı var. Burada sürpriz diyelim. Sezon başından beri tabii sakatlığın etkisi oldu. Collins'in yirmi sekiz dakika alması ve on dokuz sayı atması on ikide sekiz ile bence onu alanları ve kadroya koyanları mutlu etmiştir diye düşünüyoruz. Bugünden de bu kadar. Yine içeriklerle birlikte sizlerle birlikte olacağız. Hepiniz hoşça kalın.